yedi asırlık geçmişi olan kaymağın işlenmesiyle elde edilen dartı adlı iç malzemesiyle yapılan hamur işidir. Akçakoca nokta nokta tatlısı. Süremiz başladı. Gelmedi. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir kutu daha. Bir kutu daha. Türk Patent ve Marka Kurumu'nda yer alan bilgiye göre e, belki cevabı çıktıktan sonra da kafada oturmayabilir ama küçük ekmek anlamına gelirmiş aslında. Yörede küçük ekmek olarak da kullanılan o coğrafi işaret tescilli tatlı. Bir kutu daha. Bir kutu daha. Buyurun Banu Hanım.
Milan gücesi.
Milan güccesi.
Güccesi.
Oldu mu? Değilmiş. Büşra Hanım?
Melen güccesi.
Melen güccesi mi aradığımız cevap? Değilmiş. Buyurun Beyza Hanım.
Mülen güccesi.
Görelim. Değilmiş. Bir kutu. Buyurun Özkan Bey.
Melen güccesi.
Oldu mu? Hayır dediler. Bir kutu daha açacağız Büşra Hanım. Buyurun.
Ee, Melen.
Varsa alalım.
Melen gücceci.
Görelim. Değilmiş. Bir kutu açalım. Buyurun Banu Hanım.
Melen gücceği.
Melen gücceyi, Akçakoca Melen gücceyi tatlısı geliyor. Görelim. Tebrikler. Peki bu tatlı nasıldır diye merak edenler için de görseli ekranımızdaydı efendim. Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan iki bin on yedide e, coğrafi işaret tescili almış. Der ki geçmiş dönemlerde şerbetsiz olarak tüketilen bu tatlının eski Türkçe'de güccek olarak kullanılan küçük ekmek manasına geldiği ve melen küçük ekmeği anlamındaki melen gücceği şeklinde isimlendirildiği rivayet edilmektedir der. yedi asırlık geçmişe sahip olduğu vurgulanmıştı. Tebrik ediyoruz Banu Hanım'ı. Artık ilk turda kalan soru sayımız böylece yediye düştü Büşra Hanım.